Evet arkadaşlar, ben Ferdi ve Usta Adam'da bugün Brawl Stars'ta bugün sizlerin karşınızda 10.000 yıldız puanı yaptım ve zamanı geldi arkadaşlar. Zamanı geldi. Dükkana geliyoruz. Dükkana geliyoruz, bak görüyorsunuz. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün Mecha Bo'yu alıyoruz. Mecha Bo'muzu alıyoruz buradan 10.000 yıldız puanıyla. İlk bir deneyelim. Bak, kostüme dahil olanlar: özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel sesler, özel ses. Deneyelim. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Ben beğendim. En başında gördüğümde bu kostümü ben dedim alacağım bu kostümü, biriktireceğim o yıldız puanlarını dedim. Yaptım ve arkasında durduğunuz şeyin pes etmeyin arkadaşlar. Pes etmeyin. Yapamam demeyin. Siz yapabilirsiniz. Sadece emek verin. Güzelce çalışın. Baksanıza şeylerine. Kostümün mayınlarına bak. <clears throat> Sesler gelebilir. Pardon, özür dilerim. Beni affedin. Dışarıda çalışıyorlar falan. Bir şeyler yapıyorlar. O yüzden özür dilerim. Kostümüm bu işte. Çok iyi bir şeye benziyor. Bu pinlerde hiçbir sıkıntı yok. Pinler aynıdır gene. Bir dakika. Pinlerin yerini değiştirebiliyoruz. Aa, pinlerin yerini değiştirebiliyoruz. Aa, sevdim bunu bak. Bana zaten hep zarar yapıyordu. Pini buraya koysak. Tamam da bakayım. Tamam, kaydet. Pinler burada. Dur bakayım. Ne istediğini iyi bil. Tamam, bu güzel. Ne istediğini iyi bil. Gerçekten arkadaşlar güzele benziyor ya. Gerçekten Supercell çok iyi yapmış. Ay, çok iyi yapmışlar yani şeyde bunu yıldız puanı kostümlerinde vermekte. Şuraya atarsak hepsi patlayacak. Arkadaşlar yarın da video atacağım. Yarınki videomda yeni bir oyun oynayacağız sizlerle beraber. Sürpriz olsun. Yarın görürsünüz.
O uygulamada da kutu açılımı yapacağım. Bu kadardı kostümümüz. Seslerine bakalım isterseniz. Çıkış. Seslerine bakalım. Mecha Bo'nun. Gel buraya. Gelelim şimdi buradan dükkanımıza. Dükkandan gelelim yıldız dükkanına ve burada
Let your spirit soar. There is no death, only a change of
oha. O çok iyi.
There is no death, only a change of worlds. May you find peace.
Çok iyi. Arkadaşlar alıyorum arkadaşlar. Alıp deneyeceğiz sizlerle. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Ay içim acıyor. İçim acıyor. Ay yıldız puanlarımın hepsi gitti. Şimdi gelelim bir deneyelim bari ya. Canım, canım acıdı. Ama bir yandan da sevindim. Güzel kostüm aldım. Bu.
Live strong as the mountains. I am guided by the spirits.
Oo, çok iyi gözüküyor.
As the mountains.
Deneyelim şunu şurada yumurta kabında. Bakalım oyun içi görüntüsü nasıl? Ya internet sorunu yaşamasın ya. İnternet sorunu yaşanmasın ya. Heh. Bir dakika kanka. Kanka bir dakika ya. Bir şey diyeyim şurada. En baştan öldürmeyin agayı ya. Ben ağzına tükürdüm Dynamite'ı. Oha. Şuraya pusacağım şöyle. Şurada bir pen vardı. Gitmiş.
Güzel ya kostüm, çok müthiş müthiş. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Aha. Bir dakika. Kanka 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 ama bak. Aa, hayvana bak nereye pusmuş. Kazandık ya. Orayı neden açtınız ki? Yenilme animasyonu nasıl? Onu merak ettim. Bir de ona bakalım.
I fight for my ancestors.
Geldi o maçı. Hadi bakalım. Yenilme animasyonu nasıl? Öldür beni. Hemen adama koşacağım, öldürsün beni.
We must fight for peace.
Bot gel buraya bot. Gel Shelly. Öldür hadi. Bakayım. Ha, aynen. Öldürsene hadi ya. Salaklara bakın ya. Öldürsenize lan. Yanınıza geldim hadi. Adam. <gasps> Ya yanlış bir hata yaptım. Ağzına tüküreyim ya. Çıkış yaptım. Gel buraya. Gel lan buraya. Vur bana vur. Gerizekalı vurdun bana hadi be. Tamam ya. Oo iyiymiş tamam. Güzelmiş. Yeni animasyonu böyle. Tamam. Yeni maçlarımızı atalım bari. Çift hesaplaşma atalım.
Be strong as the mountains.
Bir dakika oyunum dondu, bir dakika. Bir dakika aga, bir dakika oyunum dondu, bir dakika. Piper ne bakıyorsun sen orada ya? Salak Piper. Ya nasıl ölmez aga ya? Sıksanıza şu adama. Bari şey de olsaydı ya. Buradalar kanka kesin. Tamam, ikinci olduk ya. Artı 7 kupamızı alalım. Bu da böyleydi. Yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel. Mecha Bo. Beyaz Mecha Bo değil mi bu ya? Bakayım dur. Beyaz Mecha Bo. Mecha Bo muydu? Beyaz Mecha Bo muydu?
Let your spirit soar.
Yani beyaz Mecha Bo.
One breath, one shot.
Bu. Ve beyaz Mecha Bo'ya gelelim.
I am guided by the spirits.
Çok güzel ya. Tamam. Bir maç daha atalım savaş topunda. Eksi yedirtmeyin bana. Döverim, döverim hepinizi. Hadi bakalım.
Live strong as the mountains.
Ya sen topu niye aldın? Geri zekalı ya. Öldü bak. İlk dakikadan öldüler ya. Salak. Al attı götüne sok. Götüne sok. Allah sizin takım gibi Allah belanızı versin.
Live strong as the mountains.
Daha 30 saniye olmadı. Arkadaşlar videoyu burada